Herkese selam arkadaşlar. Bugün gerçekten galiba çok sevdiğim bir oyunun son bölümüne geldik. Çok seviyorum ben bu oyunu bildiğiniz gibi. Ama artık sıkılmaya başladım. Bu oyunun sonunu getireceğiz. Boss'a girelim. Tak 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 tak. Ne diyorum ben ya? Zormuş lan bu boss gerçekten. Bunun da boss'unu deneyelim diyecektim de elmas yok. Arkadaşlar gerçekten son bölüm. Bunun kaç canı var ya? Sonsuz canı mı var anlamadım ki. Şu da olmasın. Şöyle bakalım. Bakayım 56. Canım 15.000 canları var ama yuh yani size ne diyeyim ben. Yuh. Yavaş çekim arkadaşlar bu arada. Bir sonraki silahı görüp bitireceğim. Irkı bir sonraki silahı alacağım ve bu bir oyunu sileceğim. Güzel oyundu gerçekten. Eğlenceli oyundu, çok sevmiştim. Kaçıncı silah gelmişim? Bitirmeye ne kadar kalmış? Ve Pirate silah geliyormuş. Tamam, şuradan bakalım. 1-1. Bunların ne levelleri 1. Bunlarınki 18. 19. Bu 57 seviye. Kaç vuruyormuş bakalım. 57 vuruyor.
Şuradan monsterlara bakalım. Monster. Monster. Gördüğünüz gibi burada bayağı full. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane boss kalmış. Ama mecburen bu oyunu uğurluyoruz kardeşim. Güzel oyundun. Çok sevdiğim bir oyundun. Hatta serinin adı bile çok sevdiğim bir oyundu. Neyse. Bay bay. Kendine iyi bak. Çöp kutusunda kendine iyi bak. Daha siz. Ve bu kadar. Arkadaşlar, ben kafeye geçmiştim ama o zaman da tabletin şarjı bitti. La her şeye girmesene, tabletin şarjı bitti. Neyse arkadaşlar. Yavaş yavaş tabletteki oyunlar. Ya yavaş yavaş bitiyor be. Yavaş yavaş biraz farklı oyunlara geçeceğiz. Neyse arkadaşlar. Bundan sonra Adventure videosu çekeceğim. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.